Merhabalar, hoş geldiniz. İyi bir hafta diliyorum. Efendim, Gökkuşağına Koşanlar kanalımın adı biliyorsunuz. Gökkuşağına Koşanlar, gökkuşağına hepsiniz çok iyi biliyorsunuz da gökkuşağının ağzı ya da ışığın sesi hiç duymuş muydunuz? Mitolojik bir bilgi. Efendim, eski Mısır'da Osiris demek gökkuşağının ağzı veya ışığın sesi anlamına geliyor. Bu mitolojik bir bilgiyi kanalıma ithafen paylaşmak istedim ve de şimdi ana konumuza dönüyorum hemen. Mardin ve Diyarbakır, biliyorsunuz o bölge boylu boyunca, yani sınır çizmek mümkün değil. Eski Türklerin tarihine baktığımda sınır çizmek mümkün değil ama mitolojiyi ve tarihi ve de antropoloji ve de arkeolojiyi incelediğimde her yörenin kendine özgü de bir yapısı var, dokusu var. Efendim, bugün Mardin'i konu ediyorum. Aslında gelecek hafta ya da bir sonraki videoda inanın gönlümden geçen tek şey Diyarbakır. Çünkü o kadar çok etkiledi ki beni yaptığım araştırmalar, inanılmaz bir şehir. Sadece yerüstü değil, sadece peygamberler şehri olması değil. O kadar çok farklı özellikleri var ki ama bunu gelecek videoya bırakıyorum. Efendim, Mardin'in biliyorsunuz masallar şehri, gizemler şehri ve de Şahmeran'ın şehri olduğunu çok iyi biliyorsunuz. Adı nereden geliyor? Mardin adı nereden geliyor? Ve de pek çok Süryani dostumun adı Martin. Onlara da sormuştum. Dediler ki Mardin'den geliyor. Süryani oldukları için ve de o bölge, yani Mardin asırlar boyu hep Süryani din adamlarının ziyaret ettiği bir şehir. Elbette orada çok fazla izleri var, çok fazla benimsenmişlikleri var. Şimdi Hazreti Yunus oraya geldiğinde, şehre geldiğinde halkıyla tabii ki tanışıyor. Halk diyor ki o zaman bize bir mucize göster ki biz sana inanabilelim. Hazreti Yunus'a da şöyle diyorlar, ne yapayım ya da ne göstereyim gibi bir konuşma geçiyor aralarında. Ve de diyorlar ki burada bir ejderha yaşıyor. Biz çok korkuyoruz, o ejderhayı öldür o zaman görelim diyorlar. Ve de Hazreti Yunus ejderha ile bir savaşa tutuşur, kazanır ve de ejderha ölür. Bu zaferden sonra oranın adı, yani bulunduğu bölge, dağdan söz ediyorum, Yılan Dağı olur. Ve de Künimar adını alır. Mar biliyorsunuz o Şahmeran'da da var, Şahmaran'da da var bu Mar adı. Ve de kurulan kasabaya da Mardin adı veriliyor. Mardin'in adı da buradan geliyor. Elbette pek çok dinin hepsinin bir arada, kültürlerin bir arada barındığı bir şehir. Ezan sesleriyle kilise çanlarının birbirine karıştığı bir şehir.
Bu arada aslında size söz etmek istediğim başka bir değeri daha var. Deir Zafaran Manastır bu. Süryani patriklerin az önce de söylemiştim, uzun süre, uzun süre ziyaret ettiği bir yer ve de adı safran bitkisinden geliyor. Safran deyince hep Safranbolu gelebilir aklınıza ama Anadolu'nun pek çok bölgesinde safranın yetiştirildiğini de zaten söylememe gerek yok. Ama bu manastırın altına geldik. Şimdi hep diyorum ya, üstündekiler değil, anlatmak istediğim altındakiler. Altında bir tapınak var. 5000 yıllık bir tapınak ve de güneş tapınağı. O zamanlar biliyorsunuz, milattan önceden söz ediyorum, güneşe tapan pek çok kavim, pek çok uygarlık vardı. Mısır da bunlardan bir tanesi. Ra'yı biliyorsunuz güneş tanrısı olarak bilinir. Ve de o manastıra, yani altına inildiğinde 1,5 metre boyundaki taşlarla hep birbirine desteklenmiş merdiveni. Güneşe tapınmak isteyenlerin geldiği yer burası ve de törenlerin, ayinlerin yapıldığı yer, öyle söyleyeyim size. Şemsiler adı veriliyor bu gruba. Yani güneşe tapanlara Şemsiler adı veriliyor. Şimdi bu tapınağın çok daha başka özellikleri de var. Neden yurt dışındakilerin o daha önce Zerzevan Kalesi'nde Mitras Tapınağı'nda olduğu gibi özel uçaklarıyla veya işte her türlü imkanlarını kullanarak niye oraya geldiklerini sizlere anlatmıştım. Evet, çünkü tarihimizin ne kadar zengin olduğunu söylememe gerek yok. Fakat onların aradıkları başka şeyler. Onlar kendilerine ait bir belge, bir kalıntı bulmaya çalışıyor. Ha, bulsa da bu saatten sonra bir işe yarar mı? Elbette yaramaz. Onu da burada belirtmiş olayım. Ha, şimdi sıra geldi Dara Antik Kenti'ne. Pek çoğunuz gezmişsinizdir, biliyorsunuzdur. Dara Antik Kenti Oğuz Köyü yakınlarında Pers zamanında kurulmuş efendim. Hepiniz gezmişsinizdir. Şimdi ben Dara'yı anlatmayacağım size. Roma'nın da garnizon kentiymiş. Önce Persler, sonra da Roma'nın garnizon kenti olarak biliniyormuş. Ve de oranın da yeraltı şehri var. Oranın da yer altında bir şehir var. Hani hep diyoruz ya, <clears throat> şimdiki zenginler, şu üst akıl, alt akıl, akılları batasıcalar, bu 3. Dünya Savaşı'ndan öte nükleer bir savaş çıkar ise, nükleer silahlar kullanılır ise insanlığın, dünya nüfusunun yarısını yok ettiklerini varsayacaklar.
Kendileri bu yer altında satın aldıkları dağların altında inşa ettikleri, kurdukları şehirlere inecekler. Bir dönem orada yaşayacaklar. Ondan sonra yine yer üstüne çıkıp yine efsaneler yazıp yine türlü türlü mizansenler hazırlayıp kendilerinin aslında ne kadar haklı olduğunu göstermek için çaba harcayacaklar. Efendim inşallah oralara şey kalmayacak. Bu yeraltı şehrinde Kürt Evliya Sultan Şehmuz. Şehmuz adını o bölgede sıkça kullanıldığını elbette biliyorsunuz ama öncelikle bir evliyaya ait. Bağdat'ta <clears throat> tekkesinde müritleri sormuş. Kürt evliya çıktı mı hiç diye. Çünkü pek çok evliyadan söz ediyor, pek çok din adamından söz ediyor. İşte bir müridin biri de diyor ki Kürt evliya çıktı mı hiç diyor. Ondan sonra ayağına suya sokarak ya da Geylani ile bir temas kurarak orada bir su ile bir orada gösterisi var ve diyor ki hiçbir şey demiyor aslında, sadece gülümsüyor. Yani oradaki o suyla ilgili olayda sadece gülümsüyor. Yani işte gördüğün gibi Kürt evliya da benim demeye getiriyor. Geylani de aynı şekilde. Şahmeran'ı az önce söylemiştim. Evet, Şahmeran demek Mardin demekti. <clears throat> Efsane hala yaşatılıyor biliyor musunuz? Ne güzel, ne ilginç demeyeceğim bizim zenginliğimiz. Çünkü Ayasofya'da da benzer şeyler var. Yeraltı sarnıcında da benzer şeyler var. Efendim ruhların ölmediği bir gerçek. Ruhların ötesinde bazı zatların hiç ölmediği bir gerçek, yaşadığı bir gerçek. Ha, diledikleri kişilere görünür, dilemedikleri kişilere görünmezler. O ayrı bir konu. Ve de Şahmaran'ın belli bir bölgede de değil, çeşitli dağlarda ve mağaralarda yaşadığı düşünülüyor. Dolayısıyla bu bugünümüzde de böyle. Dolayısıyla oranın halkı zaten bunu çok iyi biliyor ve de günlük yaşamını da ona göre sürdürüyor. Bir de efendim Mardin'e özgü büyüler. İki tane büyüden söz edeceğim size. Birisi akrepler için yapılmış büyü, bir tanesi de yılanlar için yapılmış büyü. Aslında ben buna büyüden öte tılsım demek istiyorum. Çünkü büyü bana göre tabii ki daha farklı bir şey. Şimdi o akrepler ve yılanların yaşayan halka zarar vermemesi için bir tılsım geliştirilmiş ve de akrep yanına yaklaştığında veya yılan yanına yaklaştığında o tılsımı hissettiği anda uzaklaşıyor ve insanlara zarar veremiyor. Fakat bunun yılanlar için yapılan tılsım hala yaşıyor çünkü var.
mevcut. Çünkü insanlar yılanlardan hiç korkmadan dolaşıyor. İster kırsalda olsun, ister şehirde olsun, bağda bahçede olsun. Ama akrep öyle değilmiş. Çünkü akrep için yapılan tılsımın ya da onların deyimiyle büyünün bozulduğunu düşünüyorlar. Bir de efendim 1970'lere götüreceğim günümüz tarihi dönemi Cin Tepesi. Burada da Nusaybin yakınlarında bir yer, bir höyük, Cin Tepesi. Oradan yer altından sesler geldiği iddia ediliyor ve de bir kısım halk gidip orada kulağını yere dayayıp, ki biz de yapıyorduk onu, kulağımızı yere dayayıp atların harayı örnek vereceğim. Çünkü ben haraya, Karacabey at harasına çok yakın bir yerde büyüdüm. Kulağımızı o tepeye, toprağa dayadığımızda atların nal seslerini duyabiliyorduk. Şimdi hemen parantezi kapatıyorum. Yer altından gelen sesleri duyabilmek için kulaklarında toprağa dayıyorlar ve de duydukları ne biliyor musunuz? Kılıç sesleri, kılıç şakırtısı ve de insan çığlıkları. Duydukları sesler bunlar. Kazı yapılıyor hemen. Yani ne var burada diye kazı yapılıyor ve de metal silahlar, kandiller ve de Babil tabletleri bulunuyor. Yani 6000 yıllık Babil tabletleri bulunuyor. Yarı insan, yarı hayvan ki bu pek çok medeniyette var. Yani mitolojide özellikle her kavmin, her uygarlığın mitolojisinde buna rastlamak çok mümkün. Yarı insan, yarı hayvan figürleri efendim pek çok yerde mevcut. Ve de orada o yapılan, bulunan araç gereçten ve tabletlerden şunu anlıyorlar. Cinlerin insanlarla birlikte bir arada yaşadığını kanaat getiriyorlar. Ve de bu tepe ve orada cinlerin yaşadığı Kur'an'da da bahsediliyor efendim. Çünkü Hazreti Muhammed'in bir şeyden dönerken oraya yolu düşüyor ve de o tepeye çıkması isteniyor halk tarafından. O tepeye gittiğinde cinlerle karşılaşıyor. Herhalde cinler ona hangi surette göründü onu bilemiyorum. Ama Kur'an-ı Kerim'den bilgiler aktarıyor, anlatıyor. Sonra da o cinler diyor ki biz sana inandık. Hatta Kur'an'da Müslüman olan ilk cin tayfası olarak da orası gösteriliyor. Efendim şimdi Mardin'in özellikleri daha saymakla bitmez. Fakat ben süreyi sınırlı tutmak adına, sizi sıkmamak adına burada bırakmak istiyorum. Ama bırakmadan önce niye bizim Güneydoğu Anadolu'muza Amerika'sından tutun da artık akla hayale gelmedik, yeraltı yerüstü her kim var ise ya da Amerika'nın bir vilayeti olan diyeceğim İsrail Arz-ı Mevud kehanetiyle şu topraklarımızın güneydoğu kısmını ne hikmetse böyle alıp götürmek istiyorlar. Ne hikmetse değil, işte bu sebeplerden ötürü alıp götürmek istiyorlar. Yani onlar bu ezoterik bilgilere, yani onlar bu henüz tam olarak ne olduğu bilimsel olarak açıklanamamış bilgilere sadece kendileri haiz olmak istiyor. Ve de bu kültür zenginliğini başka bir güç olarak diğer toplumlara karşı kullanmak istiyor. Ama ters tepti. Çünkü Amerika'nın ve İsrail'in Arz-ı Mevud planı umarım ve dilerim Allah'tan tutmayacak. Çünkü orada umdukları plan ya da kurdukları plan diyeceğim bozulmak üzere. Nasıl bozulmak üzere? Rusya, Suriye ve Türkiye el birliği yaptığında, bu üç devlet bir araya geldiğinde zaten orada maşası olan diğer terör gruplarına hiçbir şekilde müsaade edilmeyeceği için planı çok fena bozuldu. Çok fena bozuldu. O yüzden onların <laughs> elinde de belgeler var. Yani kurdukları planın ya da her ne ise kafalarında kurulan alt üst olduğu, tutmadığı, daha önce Putin'i yok deniz altılarıyla, yok bilmem neleriyle, yok şu uçak gemisiyle, bu uçak gemisiyle kuşattık, geldik, buradayız dediklerinde Putin onlara rest olarak nükleer silahlarını göstermişti. Nükleer füzelerimin menzilindesiniz, ona göre ayağınızı denk alın demişti. Fakat ondan sonra yine bir durulma yaşanmıştı. Fakat şimdi gene Amerika aynı şekilde başını göstermeye çalıştığı için yılan gibi artık Putin'in menzilimdesiniz, şusunuz, busunuz diyemeyeceği için daha güçlü bir tepki ve bir ne diyeyim size eylem geliştirmesi gerektiği için onlar da en doğrusu bana göre Türkiye, Rusya ve Suriye'nin birlik içinde olması ve bu süreci ona göre işletmeleri gerekiyor. Efendim bugünlük bu kadar diyorum. Umarım bu nükleer savaşlara, silahlara hiç gerek kalmadan aklı selim insanlar orta yolu bulacaktır diyorum. Her şey gönlünüzce olsun. Kitapsız ve sanatsız kalmayın. Haftaya ya da bir sonrakinde Diyarbakır'da buluşmak üzere. Hoş kalın, hoşça kalın.